Arkadaşlar herkese merhabalar. Arduino ile Tinkercad ile Arduino serimizin 4. videosunu çekiyoruz. Bu videomuzda sizlerle size göndermiş olduğum ödev olan Karaşimşek yani Kayar LED uygulaması yapacağız. Öncelikle breadboard'umuzu alıyoruz. Size göndermiş olduğum ödevde 6 tane LED kullanmanızı istemiştim. Arkadaşlar 6 tane LED'imi breadboard üzerine alıyorum. İstediğiniz rengi seçmekte özgürsünüz. 2, 4, 5, şu da 6 olsun. Ben yine her zamanki gibi yeşil renk kullanmayı tercih edeceğim. Şöyle renklerimi tek tek yeşil yapayım. Arkadaşlar LED'lerim için ne kullanıyorduk? 220 ohmluk direncimi kullanıyordum. Dikkat edin, ohm olacak. Sonra buradan kopyalayarak, kopyala yapıştırla her lambamın bir bacağına bir direnç yerleştiriyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Direncimizin bacaklarını breadboard'umuzdaki eksi hattına yerleştiriyoruz. Tüm ledlerimizi sırasıyla eksi hattımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Evet, tabii ki bitti mi? Bitmedi. Bizim neye ihtiyacımız var? Bir Arduino'ya ihtiyacımız var. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Arduino'muzun GND hattından da breadboard'umuzun GND hattını bağlamamız gerekiyordu. Şimdi şöyle yapalım. Biraz evet, şeklimiz güzel olsun. Biz lambalarımızı Arduino'nun dijital pinlerine bağlıyorduk arkadaşlar. İstediğiniz dijital pinleri kullanmakta özgürsünüz. Ben sırasıyla ledlerimi arkadaşlar 13, tabi her ledimin bağlantı kablosunu da farklı renk yapmayı tercih ediyorum. 12, 11, 10, 9 ve en sonda 8 nolu dijital pinime kablolarımı bağladım arkadaşlar. Bunları daha güzel, daha düzenli dursun diyerekten şu şekilde en azından yapmış olduğumuz bağlantılar daha seçici olsun. Şu şekilde bağlantılarımı tamamlamış oldum arkadaşlar. Hatta şuradaki GND bağlantısını buradan alıp şuradaki GND'den şuraya bağlarsam bir şey fark eder mi? Kesinlikle hiçbir şey fark etmez. Ben devre şemasında daha açık bir şekilde görmeniz için bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hangi GND hattına bağlı olduğunun hiçbir önemi yok. Yeter ki Arduino'nuzun GND piniyle breadboard'unuzun GND pininin bağlı olması gerekiyor. Şimdi kod kısmına geçelim. Şimdi metin tabanlı, evet, şunları bir silelim bakalım. Bu arada tekrar da yapmış olalım arkadaşlar. Ben void setup'ın üst kısmında ne yapıyordum? Kullanmış olduğum bütün parçaları buraya tek tek tanımlamasını yapıyordum. Tanımlamayı integer koduyla yapıyordum arkadaşlar. Integer bir veri tipiydi. LED 2. Tabi değişik veri tipleriyle de tanımlamalar yapabiliriz. Onu ilerleyen derslerimize göreceğiz. LED 3 arkadaşlar 11 integer LED 4 eşittir 10 integer LED 5 9 ve son olarak integer LED 6. Tabi bu sayıyı çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. LED 8. Şu an ben kullanmış olduğum bütün LED'leri ne yaptım değerli arkadaşlar?
Hepsini yazılım üzerinden tanımlamış oldum. Kuralımız neydi? Türkçedeki her cümlenin sonuna nokta koyduğumuz gibi Arduino IDE yazılımında metin tabanlı kodlama yaparken de her kod satırımızın arkasına noktalı virgül koymayı unutmuyorduk. Void setup kısmında bu pinlerimizin görevini tanımlıyorduk. Onu da pin mode komutuyla yapıyorduk arkadaşlar. LED birim ne olacaktı? Output çıkış pini olaraktan ayarladım. Yani ben burada 13 numaralı dijital pine bağlı olan LED birimi çıkış pini olarak ayarladım. Bunu kopyala yapıştır yaparak daha hızlı bir şekilde yapabiliriz. 2, 4, 5, şunla 6 oldu arkadaşlar. Tabi kopyala yapıştır yaptıktan sonra arkadaşlar parantez içerisindeki LED 1'leri LED 2, LED 3, LED 4, LED 5 ve LED 6 olarak değiştirmeyi unutmuyoruz. Şimdi geldik esas algoritmamızı oluşturacağımız yere, yani döngümüzün sonsuz kez tekrarlanacağı void loop döngüsünün içerisine geldik. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın ben ne yaptım? Lambalarımı yani ledlerimi dijital pinlere ne yapmış oldum? Bağlamış oldum. O zaman ne yapıyorduk? Digital write komutuyla arkadaşlar LED 1 high dedim. Yani şu an ben LED birimi yak dedim. Size göndermiş olduğum ödevde 500 milisaniye arayla yanmasını istedim. Daha sonra arkadaşlar hızlı olmak adına kopyala yapıştırla yapıyorum. Ne demiştik? LED birimi söndür. Söndürmek neydi arkadaşlar? Low yani düşük yaptım. LED birim söndüğü anda CTRL ve LED 2'm yansın. LED 2 yansın. Ne kadar bekliyorduk arkadaşlar? Delay 500 milisaniye. Bakın algoritma mantığını çözdüğünüz zaman kodların yazımı da daha kolay olacaktı. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? LED 2'mi söndüreceğim. LED 3'ümü yakacağım. Şu an LED 2'mi söndürdüm ve LED 3'ümü yaktım. Ne kadar bekleyeceğim? Delay 500 milisaniye bekledim. Aynı mantığı LED 3'ü söndürüp LED 4'ü yakacağız. LED 4'ü söndürüp LED 5'i yakacağız. LED 5'i söndürüp LED 6'yı ne yapmış olacağız? Arkadaşlar yakmış olacağız. Buradan hızlı bir şekilde kopyala yapıştırla. Şu an LED 3'ümü söndürdüm. LED 4'ümü yaktım ve 500 milisaniye bekledim.
Şimdi LED 4'ümü söndürmem lazım. LED 5'imi yakıyorum. 500 milisaniye bekledim. Ve tekrar LED 5'imi söndür. LED 6'mı yak ve en son LED 6'mı arkadaşlar LED 6'mı söndürmem lazım. CTRL V, LED 6 low. Bakın buradan sonra ne olacak arkadaşlar? Döngüm, algoritmam sonuna geldi. Döngü tamamlandı ve tekrar başa dönecek. LED 6 söndüğünde tekrar LED 1 yanacak. Yani bu şu şekilde olacak. Önce sol taraftaki lambam yanacak, sönecek. Sağ tarafa doğru ilerleyecek. Yani bu lambam soldan sağa doğru kayan bir lamba olacak şekilde kodlamış oldum. Hemen simülasyonumuzu başlatalım ve lambalarımızın hareketine bakalım. Evet. <clears throat> Delay komutunda ufak bir hata yapmışız. Başka hatamız var mı? Tekrar başlat diyelim. Evet, bakın arkadaşlar, lambamız soldan sağa olacak şekilde ne yaptı? Hareket etti. Sizlere ikinci bir ödev alıştırma olması açısından hatta iki tane ödev verelim. Birinci ödevimiz arkadaşlar, bu lambaları tekrar sağdan sola hareket ettirelim. Yani her defasında burada olduğu gibi bu sefer sağdan başlayacak, sola doğru hareket edecek. İkinci ödeviniz ise lamba sol taraftan başlayacak, sağ tarafa doğru gelecek. Sağ tarafa geldiğinde bakın arkadaşlar, sol tarafa doğrudan geçmeyecek. Bu sefer sol tarafa doğru gidecek şekilde iki farklı ödevinizi yapmanızı istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.